Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar Roblox'tayız. Peki arkadaşlar, bugün Roblox'ta ne yapacağız derseniz, gördüğünüz gibi arkadaşlar yanımda Ela var. Bugün sizler için güzel bir roleplay videosu çekmeye çalışacağız Brookhaven'da. Birkaç tane arkadaşlarımız da şurada bekliyor. Çevirme şeyi yapacağız arkadaşlar. Şimdi Ela gördüğünüz gibi şu şekilde arabasına bindi ve gidiyor. Roleplay'imizin şey şu arkadaşlar. Şimdi asker arkadaşlarımız çevirme yapıyor. Ela arkadaşımız buradan geçmeye çalışacak. Ben de Ela arkadaşımızın kamerası olarak burada duracağım. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi Ela geldi. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri de tümü şeklinde açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi Ela arkadaşımız, yani Ela kardeşimiz geçebilir miyim diye sordu. Ondan sonra asker kardeşlerimiz de hayır yasak diyerek, yani yol kapalı diyerek buradan gitmesini söyledi ve Ela şimdi arabasına bindi ve hızlı bir şekilde gidiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle hızlıca gitsin. Ondan sonra arkadaşlar ben devreye gireceğim ve burada gelip oradan geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Ondan sonra nasıl desem işte izin vermeyecekler. Ben oradan geçeceğim. O roleplay bu şekilde ilerleyecek. Şimdi isterseniz başlayalım arkadaşlar. Kameramanlık bu kadar. Şimdi arkadaşlar şuradan hızlı bir şekilde bir araba çağıralım. Hangisini çağırsak? Şuradan şunu çağıralım ya. Hazır zaten şeyli filan. Şimdi arkadaşlar biraz dolaşıp öyle gideceğim. Aradan belli bir süre geçsin. Hem de şey olsun, bu arada bir kardeşimiz de geldi. Şu an videoda olduğundan haberi yok. İzlediği zaman görür. Bu arada ben arabayı süremedim ha. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Dediğim gibi roleplay'in amacı neydi adı? Asker çevirmesi ve benzeri şekilde arkadaşlar. Yani kusura bakmayın pek iyi olmayacak gibi ama yani ilerleyen zamanlarda daha iyisini yapmaya çalışacağız. Şimdi ben şuraya doğru gidiyorum. Yanımda da köpeğim var. Buradan geçmeye çalışacağım ve asker kardeşlerim izin vermeyince ben de direkt şuradan kayıp gideceğim. Ondan sonra bunlar beni yakalamaya çalışacak. Şimdi ne yazdılar? Gelen var. Şimdi geçebilir miyim? Bilir miyim diye yazayım şöyle arkadaşlar. Hem şey olsun hem de arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin konuşma şeyi olmadığı için chatten yazışarak şey yapacağız. Merhaba, geçiş yasak. Neden peki? Neden peki? Şu şekilde bir sorgulayayım arkadaşlar. Ondan sonra arabama binip dediğim gibi kaçacağım adaya. Bunlar da belli bir süre sonra peşime düşecekler ve beni yakalayıp eve kapatmaya, zindana, hapse kapatmaya çalışacaklar. Oradan kaçmaya çalışacağım bu şekilde. Sizi ilgilendirmez. Gizli özel bilgi. O bilgiyi kim verdi yazayım.
Siz kimsiniz de beni durduruyorsunuz yazayım. Siz kimsiniz de beni durduruyorsunuz. Şöyle hızlı bir şekilde yazdım arkadaşlar. Şimdi komutanlarımız yazdı. Şimdi hızlı bir şekilde arabama binip gideceğim. Bir dakika, videodayız kardeşim, kusura bakma. Şurada hemen hızlıca binip kaçayım. Şu arabayı şuraya koymasalardı iyiydi ama neyse, ben kaçayım hızlı bir şekilde. Onlar illaki peşime düşeceklerdir. Ben belli bir süre onları atladıktan sonra adaya gidip saklanacağım arkadaşlar. Hangi adada olduğumu onlara söylemeyeceğim. Onlar beni bulmaya çalışacak. Şöyle hızlı bir şekilde şuradan şey yapayım. Ondan sonra peşime düştüler zaten, geliyorlar. Hızlı bir şekilde de geliyorlar. Benim hızlı, yani nasıl desem arkadaşlar, uzaklaşmam lazım buradan. Bir şekilde izimi kaybettirip oradan uzaklaşıp kaçmam lazım. Onlar beni bulana kadar ben çıkamadım. Hemen şuradan tekneye binip kaçmam lazım. İlla ki adada yakalayacaklardır arkadaşlar. Roleplay biraz böyle yani oldu, kusura bakmayın cidden. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha iyi roleplaylerimiz olacaktır. Şöyle hemen hızlıca teknemize binelim. Aa, yakalıyor. Yakaladı. Adada neyse kaçayım hemen. Asker yanımda ama onu dinlemeyeceğim. Askeri suya atar diye. Askeri suya atar. Askeri suya atar yazayım. Atamam. Atlamadı. Aa, attım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bir adaya doğru gideceğim. Şuradaki adada kalacağım. Onlar beni bulmaya çalışacak. Ben de kaçak olarak burada saklanacağım. Yani dediğim gibi arkadaşlar roleplay biraz kötü olacak gibi. Yani inşallah beğenirsiniz de biraz kötü olacak gibi. Ama gene de bir şekilde arkadaşlar ilerleyen zamanlarda daha iyi şeyler yapmaya çalışacağım. Şimdi askerler geliyor. Ben de şöyle yatayım, keyfimi çıkartayım. Şimdi bir dakika, yatma. Eller yukarı, kelepçe, yaralı, yaralı şeklinde yatalım. Yok. Otur. Şöyle oturayım hatta arkadaşlar. Ondan sonra oh, bir dakika şöyle yazayım hatta. Kurtuldum bunlardan. Abo, askerler geldi arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şey yapayım, eller yukarı falan, yakalandım falan yazayım. Yazıyor, ben de hemen eller yukarıya yapayım. Onlar yakalasın beni. Yürü diyorlar. Tamam gidelim. Artık yapacak bir şey yok. Bu arada şu köpeğimizi de çekelim diyecektim ama neyse. Bu arada 4 tekne gelmişler. Harbi yani gerçekçi olmuş. Elleri kelepçeleme şeyi hemen şuradan kelepçeleyelim. Ondan sonra hızlı bir şekilde tekneye binelim arkadaşlar. Ondan sonra zaten beni eve götürecekler artık. Şuradan bir dakika suya düşmeden tekneye bindim. Gidiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar kanalımıza abone olup like atıp yorum yapmayı, ayrıca da bildirimleri tüm şeklinde açmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi sizler için bu şekilde zor olsa bile, yani gerçi sizler için değer de, yani tam bilgili olmadığımız için bu şekilde roleplay ile çekmeye çalışıyoruz. İlerleyen zamanlarda daha iyi roleplay ile çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Kardeşlerimiz de Discord sunucumuza katılırsa o zaman rahat bir şekilde Discord sunucusundan Roleplay'imizi yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar askeri araca bindirdiler beni. Hatta ben şöyle arkaya bineyim suçlu olarak. Kardeşlerimiz beni götürsün. Artık hapse mi atarlar, ne yaparlar ondan pek emin değilim ama gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar şunları da söyleyeyim hapse götürene kadar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yani gördüğünüz gibi yeni çalışanlar, yeni ekipler alıyoruz. Yani çalışan ekip alıyoruz kendimize. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Adopt Me'de, Brookhaven'da ve bunun gibi bir tür birkaç rolde bize yardım ederlerse onlara ilerleyen zamanlarda çalışmaları süresince arkadaşlar Robux'larını ve eşyalarını kesinlikle vereceğim. Çalışmaların karşılıklarını alacaklar. Şimdi hızlı bir şekilde götürmeye çalışıyorlar ama bir türlü oldu. Askeri eve aldılar arkadaşlar. Şimdi beni büyük ihtimal hapse atacaklar. Benim de ne yapıp ne edip bu hapishaneden kaçmam lazım. Onların haberi olmadan. Şimdi iniyoruz arkadaşlar. Şuradan şöyle geçiyoruz büyük ihtimalle. Geç diyor. Geçelim hemen hızlı bir şekilde. Şuradan mı içeriye gireceğim? Aynen. Şimdi girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kardeşlerimiz beni tutukladı ve götürüyorlar bir yere. Nereye gideceğim? Söyleyin, onu aşağı mı iniyoruz? İndik. Şimdi getirdiler arkadaşlar. Hapse attılar. Benim şimdi ne yapıp ne edip hapishaneden kaçmam lazım hızlı bir şekilde. Burada bekleyeceğiz bakalım. Nöbet tutarlarsa sıkıntı, o zaman kaçamayız. Daha nasıl kaçacağım ben de bilmiyorum. Bu demir parmaklıklar pek bir işe yaramıyor. Bir kişi beklesin. Aha, yakalandık arkadaşlar. Bir kişi beklesin diyor. Benim buradan bir şekilde bayıltıp anahtarı alıp kaçmam lazım veya da bayıltıp yani bir şekilde kaçmam lazım. Öyle diyeyim arkadaşlar. Şöyle komutan geldi, kelepçeyi açtı bu arada. Ben de şöyle kelepçeyi çıkartayım. Ben beklerim yazmış. O zaman şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Ya şu arkadaşa, yani şu arkadaşa ya teklif yapacağız, yani nasıl desem, yani Kaan'a daha doğrusu arkadaşlar, ya para teklif yapıp bizi buradan çıkartmasını isteyeceğiz ya da hızlı bir şekilde arkadaşlar Kaan'ı bayıltıp buradan kaçacağız. İkimiz bekleriz. Tek kişi bekleseydi olmuyor muydu ya? Neyse. 3 kişi bekliyorlar. Neyse. Şimdi hızlı bir şekilde buradan çıkmalarını bekleyeceğim. Ondan sonra hızlı bir şekilde buradan kayış yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra beni yakalamaları gerekiyor. Yakalarlarsa iyi, yakalayamazlarsa roleplay'imiz burada sonlanacak. İlerleyen zamanlarda dediğim gibi daha iyi videolar çekmeye çalışacağız. Daha iyi roleplay'ler çekmeye çalışacağız. Bu arada yani böyle olacak. İnşallah beğenirsiniz. İlerleyen zamanlarda dediğim gibi daha iyileri gelecektir. Ben şimdi olmasa şuradan birkaç malzemeleri ayarlayayım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Neyle kaçabiliriz mesela? Para olabilir bak. Şuradan parayı alayım. Ondan sonra şu yatakla kaçabiliriz belki. Ondan sonra başka kürekle yol kazmaya çalışıp kaçabiliriz.
Tuvalet bahanesiyle kaçabiliriz. Bu da çok iyi olur. Şimdi başka ilaçlı su olabilir. Neyse deneriz bir şekilde arkadaşlar. Şimdi burada bekliyoruz. Geç. Geç diyor, geçelim. Sessizce kaçmam lazım. Hemen hızlıca kaçmam lazım arkadaşlar. Yoksa yakalarlarsa dediğim gibi sıkıntı. Kapı kilitli değildir İnşallah, çok iyi kilitli değil. De buradan nasıl kaçacağım? İşte kaçtım hızlı bir şekilde. Şimdi hemen bir araca binip gitmem lazım. Benim motor. Ha, bulamadım. Motor yok mu ya? Bir tane motor vardı, ha buldum. Hızlı bir şekilde buradan kaçmam lazım arkadaşlar. Peşlerime düşüyorlar. Peşime düştüler. Hemen şuradan hızlıca kaçmam lazım arkadaşlar. Motorla yetişmemeleri lazım. Yetişirlerse sıkıntı. Onlar gelene kadar ben buradan zaten tüymüş olurum hızlı bir şekilde. İnşallah o değil de adamların askeri arabası çok hızlı ya. Yetişiyorlar her türlü. Bir şekilde ne yapıp ne edip yolumu kaybettirmem lazım. Buraya takıldım, olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. Gelmeden kaçmam lazım. Gelmiyorlar büyük bir ihtimalle. Şurada sessizce saklanabilirim. Arabayı yok edip şurada sessizce bekleyeyim. Onlar zaten gelmez herhalde. Şöyle sesimi de fazla belli etmeyeyim. Şöyle etrafa da bakayım arkadaşlar. Bak kaçtı gitti. Nasıl olur filan yazmışlar chat'e gördüğünüz gibi. Ben şimdi bir şekilde ne yapıp ne edip bir yer bulup orada saklanmam lazım arkadaşlar. Sireni kapat. Yusuf bin. Evet arkadaşlar, şimdi onlar beni arıyor. Benim burada saklanmam lazım. Bu arada burada bir şey varmış. Ha şey. Neyse arkadaşlar. Şurada sessizce bekleyeyim, saklanayım. Onlar beni bulamazsa artık ilerleyen zamanlarda neler olacak bunu belirleriz. Bu arada arkadaşlar hazır hapishaneden kaçtım bile beni tutamadılar. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse, bu bölüme güzel bir like gelirse ilerleyen zamanlarda yani sıra sıra olan şeylerde bu bölümün devamı da gelecek. Yani bu mesela birinci bölümse bu bölümün ikinci bölümü, üçüncü bölümü ve devamı gelecek ilerleyebildiği kadar. Şimdi şöyle etrafa bakalım, kimse yok galiba. Ne? Ara orada kim vardı? Peşime geçelim oradaki. Şimdi karakteri hemen değiştirmem lazım arkadaşlar. Bu arada bir serverda kimse yok herhalde. Fazla diyeceğim fazlaymış da şey arkadaşlar. Yani pek fazla sokakta değiller. Ben o zaman şöyle hemen hızlı bir şekilde bir araba çağırayım arkadaşlar. Elbiseciye gideyim. Orada elbisemi değiştireyim beni tanıyamamaları için. Bu arada motorla gidersem ooo buradalar. Buradalar, kaç. Şöyle çöpün içine saklanabilirsem çok iyi olur. Kapı kapanmıyor.
Geçtiler az önce buradan. Bir şekilde arkadaşlar benim yakalanmadan şeye gitmem lazım. Neydi adı? Elbiseciye gidip kıyafetlerimi değiştirmem lazım. Yoksa yakalarlarsa cidden sıkıntı. Hatta hiç arabaya da gerek yok. Şuradan sessizce gideyim. Şuradan da şeyi alayım hemen. Gizlice şöyle sessizce gideyim arkadaşlar beni yakalamadan. İnşallah elbiseciyi bulabilirim. Böyle de çok yavaş olur. Şöyle saklanarak gideyim de ne olur ne olmaz. Sorguya çekerken diyor. Şurada şöyle tanıdık kimseler olmasın. Bu arada hayır, kimse değilmiş arkadaşlar. Hızlıca şuraya gelmişken elbisemizi şuradan hangisi erkek, şuradan erkek'e hemen kıyafetlerini alalım. Hemen gidip kıyafetlerimizi değiştirelim arkadaşlar. Ondan sonra bankayı soyup para alıp kendimize güzel bir ev alacağız ve orada saklanacağız. Şimdi kıyafetimizi hemen şuradan değiştirelim. Hangisi yapsam mı? Doktor kıyafeti giyelim, tam anlamasınlar arkadaşlar. Şöyle köpeği de çekelim hatta elimizden ki dediğim gibi tam anlamı zaten çekmiş. Şimdi arkadaşlar tam anlamazlar. Hatta şuradan yüzümü falan da değiştireyim. Hızlı bir şekilde şöyle yapayım. Ondan sonra gözümden şu gözlüğü çıkartayım. Tamamdır. Şimdi şuradan şu şekilde gidip bir ev alacağım. Bankayı soyacağım ve kaçacağım. Ondan sonra bakalım neler olacak arkadaşlar bu bölümde. Hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışacağız. Cidden kusurumuza bakmayın, güzel olmayacak gibi geliyor da bana. İnşallah beğenirsiniz videoyu. Neyse. Şuradan ilk önce hemen hızlı bir şekilde kartı almam lazım. Daha silah ilk önce. Neyse, bendeki olan parayla gideyim. Şurada bir arkadaşım vardı. Dükkanı vardı arabacı. Oradan gizlice silah alayım. Bankayı soyabilmem için. Askerlerle çatışabilmem için. Neredeydi o? Burada değil. Arabacı neredeydi ya? Arabacı Yusuf vardı arkadaşım. Onun oradan silah alabilirim. Hatta dur, gerçi silaha da gerek yok. Karakoldan direkt silah alabilirim. Tabi güvenlik kamerasından beni izlemezlerse. Bu arada niye böyle donmaya başladı ama inşallah düzelir. Bu arada beni arıyorlar. Şöyle hemen kendimi de işaretleyeyim. İşaretledim silahlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar silahlar burada. Şöyle hızlıca silahları alalım. Ondan sonra şunları bir yok edelim ki şu olmasın arkadaşlar. Üstümüze belli olmasın. Şunların da hemen ayarlamasını yapalım hızlı bir şekilde. Buna mesela şunu takalım. Aynen bunu hatta şunu takalım üstüne, şununla şunu ekleyelim. Çok güzel olur. Şeyi eklememiş bu arada. Şunu hemen ekleyelim. Tabancadan arkadaşlar hemen şunu alıp geçelim. Pompalıdan zaten.
Şunu alalım. Şu tabancayı bir düzelteceğim. Tam olmamış. İstediğim renk değil. Neredeydi o tabanca? Allah Allah. Burada ayrı bir tabanca var. O zaman şunu alacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hızlı bir şekilde. Oo. Bu arada şurada bomba da saklamıştım arkadaşlar ben önceden. Hemen onu da alayım bir dakika. Nerede bomba? Buldum. Gidip bankayı soyacağım şimdi arkadaşlar. Hala beni arıyorlar, bulamadılar ve ben şu an karakoldan silah aldım bildiğiniz. Banka şu taraftaydı. Hemen hızlıca gideyim. Bankayı soyayım, kendime güzel bir ev alayım ve orada bekleyeyim. Bu arada hemen şuradan hızlıca bankaya gitmem lazım. Görünmeden polis siren sesleri geliyor galiba. Bu arada onun sesi pek açık değil. Şuradan sesini ayarlayayım ben hızlı bir şekilde. Burada ses açık mı? Açık burada, tamam. Şimdi gideyim hemen bankanın kartını alayım koşarak arkadaşlar. Şuradan bankanın kartını aldım. Hızlı bir şekilde yukarıya çıkıyorum. Buradan geldim. Hazırsanız arkadaşlar bombayı koyup patlatıyorum. 3, 2, 1, 0. Bankayı patlattım arkadaşlar. Hemen şuradan çantayı alalım. Ve gidip kendimize güzel bir ev alalım. Burası da çok karanlıkmış. İnşallah bir şey olmaz. Polis geldi arkadaşlar. Polis geldi. Kaçmam lazım benim hızlı bir şekilde. Siren sesleri geliyordu. Duydunuz galiba siz de. Siren sesleri hala geliyor bu arada. Şöyle olmazsa şeyi açayım ben. Sesleri iyice bir açayım, azalayım. Şöyle yakalanmadan. Hemen kaçmam lazım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ev almam lazım. Banka bu taraflarda yakalanmadan. İnşallah gözükmem. Bankanın hemen yanında alırsam sıkıntı o zaman. Neyse şuraya alacağım artık, yapacak bir şey yok. Hangi evi seçsek? Hangi evi seçsek? Şurayı seçelim arkadaşlar. Fazla uğraşmayalım, video fazla şey olmasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı seçtik. Şu an polisler beni arıyor olmalı. Şöyle bir bankanın üzerine çıkabilirsem veya bankayı görebilirsem oradan bir bakayım. Şuradan çıkılır büyük ihtimalle. Bankaya zıplayamadım, neyse. Evimizi aldık. Şimdi gidelim bir bankanın önünde neler var neler yok bakalım. Beni almaya gelmişler mi diyeceğim. Orada biri var şu an. Şöyle sessizce silahımızı çekip gidelim. Ne olur ne olmaz her ihtimale karşı. Hatta olmazsa şuradan tekrar bir bankayı soymaya çalışayım diyeceğim. Daha dolmamış şeyi. Buraya gelen yok inşallah. Aynen buraya gelen yok. İçeride bekleyeceğiz. Polisler geldi mi zaten direkt duruma göre kaçacağız. Şöyle uzaklaştırabilsem aslında iyi olacak da camdan dışarıyı görebilmek için. Oh, ne oluyor burada?
Ne oluyor bu? Az önce buradan biri geçti. İnşallah asker veya polis değildir. Hemen bakmam lazım. 3, 4. Oo, pardon pardon. Dediğim gibi askermiş arkadaşlar. Naneyi yedik. Neyse arkadaşlar, ellerimizi kaldıralım artık. Eller yukarı. Kelepçe diyor. Hemen takalım kelepçeyi. Parayı da arkadaşlar teslim edelim. Bir dakika, parayı da verelim şöyle. Ben de Ahmet. Kaan yakaladı arkadaşlar bizi. Parayı da verdik. Bu arada şu arkadaş da polismiş. Yapacağı bir şey yok. Yürü diyor. Gidelim hadi. Neyse. Yakalandık arkadaşlar. Yani polis, yani asker olduğunu tam şey yapan. Anladım aslında, oradan biri geçti ama asker miydi değil miydi tam şey yapamadım. Geliyorlar mı? Geliyorlar. Hızlı bir şekilde aşağı inelim arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Bu bölümü belki buralarda sonlandırabiliriz. İlerleyen zamanlarda eğer bu videoya güzel bir like gelirse, izlenme sayısı güzel olursa daha iyi roleplay'leri çekmeye göre alışacağız. Geç diyor. Nereye geçeceğim ona göre. Askeri araç çağırdı. Şöyle hızlıca bineyim. Arabayı kim sürecek? Şu an öyle bekliyoruz arkadaşlar. Bin yazıyor. İn yazayım bin. Neyse ben şöyle hızlıca kaçayım. Silah sıkıyorlar arkadaşlar, kaçmam biraz imkansız gibi. Tamam. Diyecektim arkadaşlar, vuruldum. Bari beni hastaneye yetiştireydin. Öldüm. Neyse arkadaşlar, artık yani şu an burada vurulduğumuza göre hastaneye götürdüler. Büyük bir ihtimalle de hastanede olurken nasıl desem şey olur arkadaşlar. Hastanede iyileştirirler, ondan sonra kaçırılırlar. Hastanede büyük bir ihtimalle bu bölüm de sona erer. Bir dahaki videolarda da devamı gelir inşallah. Oğlum bayıldı diyorsun da o kadar silah sıktınız, yaralıyım. O kadar silah sıktı. Bir dakika, sıktınız, yaralıyım.
O kadar silah sıktınız, yaralıyım yazdım arkadaşlar. Bu arada öbür ekip de geldi. Yaralıyım yazdım. Arkadan bir asker daha geldi. Etrafı şu an asker dolu. Bakalım hastaneye götürecekler mi? Götüren yazıyor. Şöyle aldı. Hastaneye, adamlar hastaneye yürüyerek götürüyor artık. Şey de değil. Ha. Hızlı bir şekilde hastaneye götürüyorlar arkadaşlar. Ondan sonra bakalım neler olacak. Yani bu video pek bir olmadı gibi. İnşallah ilerleyen videolar daha iyi olur. Hastaneye getirdiler. Şu an beni içeriye götürüyorlar odaya. Ay ben çarpıldım. Ha. Şöyle. Şöyle hızlıca. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beni şu an ameliyat ediyorlar. Hastanedeyim. Bu videoyu isterseniz burada sonlandıralım arkadaşlar. İlerleyen videolarda eğer devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer devamı gelsiniz diyorsanız arkadaşlar yorumlara dediğim gibi yazın, ona göre devamını getiririz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.